Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle yüz yirmi sekiz Beyblade'den oluşan turnuvanın dördüncü partına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Diğer partları izlemediyseniz videonun sonunda çıkan playlist'ten izleyebilirsiniz. Şimdi size hızlıca Beyblade'leri tanıtayım. Şöyle bir adet Soul Blaze'imiz var. Bir adet Mor Eagle atak türü bu arada. Şöyle bir adet toplama Beyblade. Parçalarını göstereyim. Böyle. Storm Gasher güzel bir Beyblade. Gerçekten görüntüsünü çok seviyorum. Storm Capricorn, Fang Lion bu e, parttaki efsanevi Beyblade'imiz kendisi. Şöyle Spark F X bir, Castle Coddle ve son olarak Meteor Drago Rush, çoğunuzun sevdiği bir Beyblade kendisi. Şimdi bu Beyblade'leri tekrar ortaya toplayalım. Gözümü kapatıyorum. Hızlıca eşleşme bölümüne geçiyoruz. Birinci Beyblade rakibi. İkinci Beyblade rakibi, direkt onları beraber alalım. Şu ikisi de eşleştiler ve son ikiye de bunlar kaldı. Eşleşmeleri yaptık. Şimdi hızlıca kapışmalara geçiyoruz. Birinci turla başlıyoruz. Fang Lion versus e, toplama Beyblade'imiz. Rock demirine sahip. Fang Lion hırçınlaştı. Diğerinde de bu arada Rock Leon Facebook'lu var. İki Leon çarpışıyor diyebiliriz. Bu arada toplama Beyblade çok sağlam vuruşlar yaptı. İnanılmaz. Fang Lion'u darmaduman etti. Ve bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Fang Lion biraz önce darmaduman oldu. Bu toplama Beyblade tarafından. Bu toplama Beyblade'in olma nedeni de ooo yakındı. Bir saniye çarpışma bitsin. Toplama Beyblade'in olma nedeni de arkadaşlar yüz yirmi sekiz Beyblade'e tamamlamam gerekiyordu. O yüzden elimdeki bazı toplama Beyblade'leri de turnuvaya dahil ettim. Bu arada Fang Lion çok sağlam bir dayak yedi. Ve toplama Beyblade üst tura çıkıyor. Fang Lion daha ilk turdan eleniyor arkadaşlar. Toplama Beyblade yarı finale çıkan ilk Beyblade oldu. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçebiliriz. İkinci karşılaşmada Castle Coddle'la L-Drago Rush var. Birinci tur. Oo. Fena bir kapışma. L-Drago Rush sağ dışına uçuramadı. Castle Coddle'ı. Castle Coddle'ın Facebolt'u parıldıyor arkadaşlar. Bunun nedeni Spark Effect serisinden olması. L-Drago Rush biraz hız çalacaktır sol dönümünden kaynaklı, fakat kazanabileceğini düşünmüyorum çünkü çok yavaşladı. Bu kadar yavaşlamamış olsaydı belki kazanabilirdi. Çünkü Castle Coddle performans sivri. bir sıfır Castle Coddle öne geçti. İkinci tur.
Uuu. L-Drago Rush uçtu sağa sola. Gerçekten fena bir uçuş oldu bu arada. Umarım hasar almamıştır diye e, umut ediyorum yani. Berabere bu tur. Üçüncü tur. Yine hırçın bir kapışma. Ve L-Drago Rush bir bir yaptı skoru. Dördüncü tur. Çok hırçın bir kapışma oluyor. İnanılmaz. L-Drago Rush Castle Cool'da eledi. Gerçekten mükemmel kapışma oldu bu arada. İzleme açısından. Ee, evet. L-Drago Rush üst tura çıkıyor ve yarı finale çıkan ikinci Beyblade oluyor. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Birinci tur. Diğer Beyblade Capricorn zıplama modunda. Bakalım, çok başarılı olabileceğini düşünmüyorum tabi de. Evet. İlk turda çok <laughs> başarılı bir performans veremedi zıplayarak. bir sıfır Soul Blaze önde. İkinci tur. Bu sefer daha iyi zıplıyor ama saha dışını boyladı ve elendi. Üçüncü Beyblade, üçüncü yarı finale çıkan Beyblade de Soul Blaze oldu. Şimdi çeyrek finalin son karşılaşmasına geçiyoruz. Birinci tur. Mor Eagle versus Storm Gasher var. Eagle atak türü bu arada. Bu modunda böyle bir şey var Eagle'ın. Ve bir sıfır öne geçiyor Eagle. İkinci tur. Ve iki sıfır Eagle. Hızlı bir yok ediş. Ee, Storm Gasher'a veda ediyoruz. Sevdiğim bir Beyblade'di maalesef ama veda ettik. Şimdi yarı finalin ilk karşılaşmasına geçiyoruz. Birinci tur. İlk tur beraberlik geliyor. İkinci tur. Rush vuramıyor. Biraz içeri dönse aslında. Ya çok fazla dışarıdan döndü. Biraz içeri dönse çok fena bir kapışma olabilirdi ama Rush da Rock da iyi demirler. Gerçi Meteor demir o yani. Ee, bakalım şimdi ne olacak. Hala bir sağ dışı olabilir bu arada. Sağlam bir vuruştu ama bariyerlere çarptılar. Rush biraz hız çalıyor. Bakalım o buna galibiyeti getirecek mi? Çok zor gibi duruyor. Evet. Toplama Beyblade finale gidiyor gerçekten. bir sıfır öne geçti. İkinci tur.
Rush fena geliyor. Vurdu. Güzel güzel. Ama Rush sağ dışı oldu. Maalesef Rush elenen bir diğer Beyblade oluyor. Yani Rush'ı ilerleyen turlarda görmek isterdim ama bu toplama Beyblade gerçekten çok sağlam oldu ve finale çıkan ilk Beyblade oldu. Şimdi ikinci yarı final karşılaşmasına geçiyoruz. Birinci tur. Eagle geldi. Sağlam bir vuruş. Ama etrafta dönüyor. Evet, içeriye doğru güzel döndü ama. İşimize gelir. Vur artık. Yani iyi ki içeriye döndü, işimize gelir dedim. Hiç alakasız yerlerde kapışmaya devam etti. Dönmeye devam etti daha doğrusu. Kapışmadılar ki. Evet, bakalım hangisi kazanacak. Ee, burada Soul Blaze daha avantajlı gibi diyecektim ama alttan darbe yemesi biraz sıkıntıya sokacak sanırım onu. Eagle'ın boyu da kısa. Alttan vurabiliyor. Bakalım hangisi kazanacak. Gerçekten sıkıntıya girdi şu an kapışma. İlk turda Soul Blaze bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Eagle güzel geliyor. Çok fena geliyor Eagle. Güzel bir vuruş. Ve skoru bir bir yaptı Eagle. Üçüncü karşılaşma. Evet, Eagle maalesef. Eagle gerçekten bu videonun temposunu düşüren ilk Beyblade oldu. Çok fazla düşürmese de biraz <laughs> videonun temposunu harbiden düşürdü yani. Soul Blaze biraz fazla hasar aldı bu turlarda. Son o vuruşlar Soul Blaze'e kötü hasar verdi. Bakalım dördüncü partın kazananı toplama Beyblade gerçekten hiç beklemediğim bir performans sergiliyor. İnanılmaz. Burada sanırım Eagle kazanacak gibi. Ve Eagle finale çıkan ikinci Beyblade oluyor. Soul Blaze maalesef elendi. Şimdi toplama Beyblade'de Eagle'ın finaline geçiyoruz. İki olan kazanacak arkadaşlar. Birinci tur. Gerçekten garip bir karşılaşma oluyor. Ee, toplama Beyblade ilk turlarda çok hırçındı ama bu sefer biraz sakin geçti. Bakalım. Dönüşü de sağlam bu arada Eagle'ın yani. Atak türü olmasına rağmen az süre dönmüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ki zaten siz de gördünüz yani. Evet. Artık turun sonuna doğru geldik. Bakalım hangisi kazanacak. Yavaşladılar iyice.
Ve toplama Beyblade bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Eagle sağlam bir vuruş. Şimdi iyi gelecek. Denk gelmiyor. Güzel bir vuruş. Evet, daha sakinleşti. Bu arada görüntüsel an- anlamda güzel görünen Beyblade'ler. Sevdim yani. Evet. bir bir mi olacak? Skor bir bir oldu. Finalin finaline gidiyoruz. Üçüncü tur. Eagle. Çok hırçın. Ve Eagle finale çıkmaya, finale çıkıyor yani daha doğrusu. Maalesef toplama Beyblade arkadaşlar. Yani güzel bir performans vermişti ama finalde elendi. Eagle, tebrik ediyoruz kendisini. Şöyle bir yakından da göstereyim size. Facebolt'u böyle, demiri böyle mor ve performans ucu da bu şekilde arkadaşlar. Normal düz atak türü performans ucu. Ve kendisi bu partın kazananı oldu arkadaşlar. Dördüncü partta bitirdik. Şimdi size beşinci partın Beyblade'ini gösteriyorum hızlıca. Counter Leon, e, Horsius, Beat Lynx, Takara Tomy marka, Earth Eagle fakat alt kısmı biraz farklı. Big Bang Pegasus, e, Meteor Drago Absorb, onun Hasbro'su ilk turda kapışmıştı. Şimdi Takara Tomy'si kapışıyor. Şöyle Castle Coddle, Pure Hybrid ama ve bir adet de Fire Blaze'imiz var. beşinci partın Beyblade'leri bunlar olacak arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok uzun bir seri olacak arkadaşlar bu. Ondan kaynaklı desteğinize ihtiyacım var. Like atmayı unutmayın. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum. Diğer partları izlemediyseniz ekrandaki oynatma listesinden diğer partları da izleyebilirsiniz.